Kolay gelsin. Gazete gezebiliyoruz mu?
Ayakkabı çıkarmıyoruz herhalde.
Şöyle şuralara var ya şişer, su toplar.
Merhaba, hoş bulduk.
Uzaktalar böyle.
Bak şimdi. Gördün mü?
Evet.
Bir araydı.
Kaptırdın mı?
Tam burada oldu.
Orada bir köy.
Alttan şey zehreyi verir, üstten şey saman, değil mi abla?
Bunu çekeceğim.
Ben de Artvinliyim. Bizim orada genel bizler insan unsuru falan derken
Orada bir köy var.
Bir daha geçen komisyonu getirdiğimizde TRT'ye çalıştırdım onları, yayınlandı.
bir de
Şey, üst tarafta ne var?
Üst katta Ahmet Kutsi Tecer'in kendi şahsi eşyaları, yörenin bağışladığı yöresel eşyalar
Şahsi eşyaları falan.
yavaş yavaş şey yaptım, biz hem çekim yapalım hem şey yapalım.
sergilendi.
Siz buralısınız herhalde.
Burayı ne siz görevli misiniz?
Kemaliye'nin insanı Ankara'da.
Evet, görevli.
Bizim mahallede Çankaya kayıyor.
Kaymakamlık mı, belediye mi?
Muhtar.
Dernek, Apçağa Köyü Güzelleştirme ve Kalkındırma Derneği.
Seçim öncesinde yarım saat yaptık oraları.
Buranın tarihi bir bilgi verebilir misin?
Ben Erzurum'dan geldim.
Şimdi burası, bu bina eski bir binaydı.
Erzurum'da olsaydı da bulamazdım Çankaya'yı.
Burası sıfırdan yapıldı. Ahmet Kutsi Tecer anısına yapıldı.
Bunları birazdan röportaj yapacağız, anlatacağım.
Giriş
Mesela ben bir 10 yıl oldu diyebilirim. Ya vardı
Yok,
10 yıllık bir
yine geldim.
normal biz kaç
bina
Değil mi?
kişiyiz?
burası.
Pandemi zamanında geldim.
6 kişiyiz. Bizim giriş ücretimiz ne? 6 kişiyiz.
Yok, tamam.
Yok. O zaman şu şey olsun yine kilitli. Şunu siz buyurun.
10 yılında siz alabiliriz.
Allah ya.
Çok ama. Teşekkür ederim.
Şunları böyle çevireceğim. Sena. Şunları böyle çevireceğim. Modun düştü ya.
Şu an geliyor.
Sıcak mı çarptı?
Ha?
Sıcak.
Değiştireyim şimdi orayı. Çekeyim.
Yok sen şey yap, ondan sonra ablalarla bir röportaj yapalım, ondan sonra da yukarı devam etsin. Şimdi bu ablam şey yapacak, kendini tanıtır, şu buranın özelliğini anlatır. İstersen önce röportajları yapalım.
Tamam. Tamam.
Yazısı falan var mı? Çok olunca daha iyi oluyor herhalde.
Bu da şeymiş.
Gel Hasan abi, sana sorarız. Burası daha şey.
Burada kendi kullandığı eşyalar artı
Nerede?
çevreden vatandaşların bağışladığı şeyler.
Röportajı nerede yapalım Muzaffer?
Nerede yaparsın? Şurada ters ışık olur da.
Ters olmasın da.
Şöyle
Yöresel kıyafetler falan da var.
şöyle aldık mı bak, yöresel kıyafetler falan güzel olur.
Kötü de değil abi.
Abla sen bu tarafa gel. Kardeşim şuraya böyle. Siz buyurun. Mikrofonumuz biraz da yakın alalım. Özelliğini, ne olduğunu, insanlar işte buraya geldiğinde ne için geliyor, kime ait gibi işte o tarihçiyi anlatırsanız sonra eğer bir şey olursa sorarız ona göre.
Evet. Evet. Tamam.
Abi kolunun dışı girdi, tamam mı?
Evet.
Evet.
Ben Azra Nur Aydemir, Akçay Köyü Derneği tarafından bu Ahmet Kutsi Tecer Kültür Evi'nde görev yapmaktayım. Ahmet Kutsi Tecer Kültür Evi kendisinin evi değildir. Burası onun anısına 10 yıl önce sıfırdan yapılmıştır. Ahmet Kutsi Tecer 1901 yılında babası Kudüs Hayri Müdürlüğü'nde görev yaptığı zaman Kudüs'te dünyaya gelmiş. Bu sebeple de kendisine Kudüs ismi verilmiş. Kanunu çıkmış ve Sivas'taki Tecer Dağları'na kendisine Tecer soy ismi verilmiş. Ve 1931 yılında bir Aşıklar Bayramı düzenlemiş. Orada Aşık Veysel'i keşfetmiş ve daha sonra Muzaffer Sarısözen'le beraber TRT'ye kazandırmış. Öğretmenlik yaptığı dönemde kaleme almış bu şekilde.
O köy burada, Kemaliye'nin Apçağı değil mi?
Okey. Evet, Akçay Köyü, Kemaliye'nin Erzincan ilinin Kemaliye ilçesinin Akçay Köyü'ne ait köydür.
Birçok insanın merak ettiği o köy, bu köy, o köy. Değil mi?
Evet, o köy bu köy.
Burada neler sergileniyor? Bu yöresel kıyafetleri gördük, eski kullanılan aletler. Yani burası bir nevi de müze.
Evet, Ahmet Kutsi Tecer Kültür Evi'nde Ahmet Kutsi Tecer'in kullandığı eşyalar ve köylünün bağışladığı yöresel kıyafetler, yöresel eşyalar bulunmakta.
Alsın. Ya bir de sana zahmet olmasa şöyle şeylerle ilgilenirken insan usulü biraz detay alsın, olur mu? Şu işte şeyler, eşyalar şey yapsın.
Tamam. Eşyaları mı?
Yani sen eşyaları çekerken sen bir nizam çek düzen benzer yani görüntüde böyle ne bileyim.
Ha, düzenliyormuş.
Şöyle ha düzenliyormuş gibi insan usulü de şeyler olsun.
Tamam.
Fotoğraf da alabilirsin, görüntü. Tamam. Gel teşekkür. Sen çekilmek istiyorsan çekil.
Yok, birkaç detay alayım mı? Çünkü boş kalacak.
Heh, gel. Teşekkür ederim. Tamam, sen biraz detay çalış, bir de altta da ablayı konuş.
Ben sağ olun.
Sen ben bir iki yerde fotoğraf alacağım şurada.
Hasan abi de aynı zamanda Sabah gazetesi.
Bir tane de şuradan alayım. Şu Ahmet Kutsi tam şöyle hafif yan tut, ben oradan alacağım.
Ben de bunları birleştireceğim, reis yapacağım.
Azra'ydı değil mi?
Evet.
Dur biraz da ben de Instagram için şey yap. Ufaktan bana galerini anlatır mısın galerini kumaşı?
Onu tam bilmiyorum.
Yani
Onu daha bilen biri anlatsın, ben bilmiyorum çünkü.
dur bir o zaman burayı bir daha böyle şey story olacak bu. Bir daha burayı anlatır gibi yap.
Bunu anlatayım.
Evet Ahmet ben soruyorum tabii. Herkesin merak ettiği o köy neresi?
Erzincan ilinin Kemaliye ilçesinin Apçağa köyüdür. O şiire konu olan köy.
Tamam sağ ol. Bozma. Siz çekin abi. Ben de Sebahattin abi, ben de siz çekiyorum. Dur ya.
Tam çek çek. Çekebilirsin yani sen de.
Dur hele dur. Başlattın yine.
Ben Azra Nur Aydınlık, Apçağa Köyü Kalkındırma Derneği tarafından Ahmet Kutsi Tecer Kültür Evi'nde görev yapmaktayım. Öğrenciyim.
Çünkü az önce kendisine söyledim zaten.
Orada bir köy var uzakta şiiri Erzincan ilinin Kemaliye ilçesinin Apçağa
Diyor ki ben söyledim, Erzurum arasında iyi ifade oldu. Siz yapayım ki arayı şey olur, iyi olur.
köyüne aittir.
Kendisinin haberi var orada.
Apçağa köyü o şiire konu olan bir köydür.
Tamam. Ben biraz anlatıyordum size.
Ve
Şu an şeydeyiz ama görüşürüz daha.
Ahmet Kutsi Tecer'in annesi ve babası bu köylüdür.
Kolay gelsin. Sağ olun.
Herkesin bildiği uzakta olan köy bu köydür.
Evet. Yani Kemaliye saklı cennet, Türkiye'de nadir.
Örnek şekli.
Yani yazın birçok turistin özellikle gelip gördüğünü gibi gibi yani aklınıza gelen ifadeler montaja girecek yani. Zaten montajda kırpıyoruz böyle. Bir de Kadri abla. Teşekkürler. Nereye gittiniz hanımefendi?